Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimize devam ediyoruz ve menümüzde House of Slendrina var arkadaşlar. Sanırsam oynamadığım tek Slendrina oyunuymuş. Bilmiyorum, öyle demişsiniz. Oynamış da olabilirim, hatırlamıyorum. Bakalım, bunu da bir deneyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Bakalım, hakkımızda hayırlısı diyelim. Bu arada arkadaşlar canlı yayında çekiyoruz. Şöyle chatte size selamlarını gönderiyor. Chat'in hi YouTube'larını şu yandan görebilirsiniz. Evet, hi YouTube'lar geliyordu. Siz de canlı yayınlarıma katılmak istiyorsanız her akşam arkadaşlar Nonolive'da canlı yayındayım. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Bile tuşu. Şimdi easy'de mi medium'da mı hard'da mı oynayacağız? Medium'da oynayacağım abi. Medium iyidir. Biz bunu oynadık mı oynamadık mı? Vallahi hatırlamıyorum gerçekten arkadaşlar. Oynadıysam da bayağı bir zaman geçmiştir üstünden. Evet, geldik. Neredeyim ben? 8 tane parça bul. Bir dakika. Sensitive düşük. Sensitive düşüktü. Tamam. Resume. Oynamadık bence abi. Bilmiyorum yani. Ben hatırlamıyorum çok fazla. Oynamamış da olabilirim. Oynamış da olabilirim. 8 tane parça bulacağız. Hayırlısı be gülüm. Şu anlık bir şey çıkmadı. Şurada... Aa! Neyse, Allah'tan burada can olayı yok. Geçenki oynadığımız okul bölümünde can olayı vardı. Bunda yok. Bunda can olayı olmadığı için. Aha, anahtar. Anahtar. Lan! Ne oluyor lan? O ne? Bir şeye bakıyor orada. Slender'ın annesi değil mi o? Gel lan buraya. Kaçtı. Küçük şakalar yaptı vallahi. Hala bir parça bulamadık diyecektim, buldum. Bu mu parça? Aa vallahi parçalar buymuş. Bir şey diyeceğim, parçalar çok küçük gözüküyor. Yani bizim etrafı çok dikkatlice bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü parçalar gerçekten çok küçük. Dikkatli olmamız lazım. Zaten anahtarlar da çok böyle uç noktalarda çıkıyor. O yüzden dikkatli olalım. Hadi bakalım. Aç abi. Çiçekli miçekli bir yer abi. Abi ben bunu oynamadım ya. Gerçekten hatırlamıyorum. Silver Key. Başka bir anahtar lazım buraya girebilmek için. Bodrum katına. Başka anahtara ihtiyacımız var. Aa, parça. Parça görüyorum, parça. Koridorda parça çıkıyor he. Normalde odalarda çıkıyordu. Burada kitap yerine parça buluyoruz. Kağıt parçaları. O ses ne lan? Kapa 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 kapa. Çekmeceyi piyano sanan ben. Oğlum piyano nasıl sandım çekmeceyi. Burada Slender'ın annesi baka kalıyor. Anahtar bulduk. O ne lan? Gözü açtı basınca. Bir yeri mi açtı bu? Ekstradan. Lan? Ha! Bu ne? Abla öldürecek bence. Ha!
O neydi lan? Lan! Lan dur bir dur bir sakin ol kardeş. Ödüm koptu. Slendrina küçük şakalarını göstermiş oldu bize. Teşekkür ediyoruz kendisine. Anahtarlarımızı alıyoruz abi. 3 tane anahtar buldum. Daha hiçbirini de kullanmadık. Şuradan gidelim. Fake atıyor abi. Gerçekten fake atıyor. Bir de normalde oynuyoruz. Aslında daha çok çıkması lazım ama daha az çıkıyor. Evet. Aç abi. Evet, bir anahtarı kullandık hocam. Şimdi bu anahtarı kullandık. Bunun arkasında bir şey var mı? Allah'ım yarabbim. Yürü git kardeş. 3 bir parça daha bulduk. 3. 3 abi. 3 oldu. Burada bir şey yok. Bir şey çıkarsa aa, gerçekten sıkıntı yaşarız abi. Ya abi Slendrina öyle kötü yerlerde çıkıyor ki hiç beklemediğin anda böyle birden karşında bulununca istemeden de korkuyorsun. Yani bir anahtar daha kullandık. Burada kesin bir parça çıkar. Nereye geldik? Büyük bir kafeterya benzeyen bir yere geldik. Burada bir şey yok. Lan! Ne oluyor lan? Ya odada hiçbir şey yok. Abi kesin bir şey olması lazım burada. Bir saniye. Burada kesin bir şey bulmamız lazım. Ama nerede? Oh! Ya oğlum. Oğlum bak git. Yok vallahi burada parça yok. Enteresan. Ya da var, ben körüm, görmedim. Şakamatik slendrina gerçekten. Bunda kanlar. Ketçap abi onlar. Kan değil. Kesinlikle değil. Üst katı var buranın. Burada bir şey yok. Oyna. Bir bu eksikti. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu yaratığı kim icat etmiş? Bu ne abi? Böyle yaratık mı olur ya? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Bu ne abi? Anlat bana bunu. Bu ne? Bu ne şimdi? Gece gece icat çıkarıyorsunuz ya. Vallahi ya. Bu ne abi? La oğlum bir git. Parça ver parça. Parça bulamıyoruz. Parça çok az buluyoruz. Bir anahtar daha kullandık. Anahtar buldum. Parça bulamıyoruz bu arada. Burada da parça çıkmadı. Anahtar çıktı. Anahtar kullandım. Odada anahtar buluyorum tekrardan. Ne anlamı kaldı o zaman burayı açmamın? Ne anlamı kaldı? Zaten kilidi açıyorum. Kilit bir daha niye veriyorsun? Anahtar niye veriyorsun ya? Tuvalet mi? Aha parça. Parçayı da öyle bir koymuşlar ki yerle şey olmuş. Lan la la. Anahtarlar koltuğun altında demiştiniz. Evet, anahtarlar koltuğun altında çıktı gerçekten de. <laughs> Evet. Şimdi 4 tane parça bulduk. Bir 4 parçamız daha ihtiyacımız var. Onu nereden bulacağız? Hayırlısı diyelim. Aha bir parça daha buldum. 5 oldu. Ya yok mu arttıran arkadaşlar? 5-8. Tablodaki çakma slendrina. Evet, onu fark ettim. Bir anahtar daha kullandık. Onlar kan değil arkadaşlar. Onlar ketçap ketçap. Bu ses ne lan? Aha. 6'ya 8 oldu. 2 kaldı. 2 kaldı. 2. Aa, anahtar. Bir şey diyeceğim. Bir anahtar ihtiyacımız var. Bu saat Granny'de açılıyor bu arada. Burada açılmıyor. Evde patates kızartması yapıp ketçap dökmüşler. Vallahi öyle. Ki. Aa, evet. Abi onlar kesinlikle ketçap, başka bir açıklaması olamaz. Ne sandınız ki arkadaşlar? Ah kalbim. Ya şimdi iki parça da bulamam ben. İzle. Harita varmış lan. Oğlum harita varmış. Biz niye buna bakmadık? Tamam dur. Oha bayağı büyük bir evmiş bu arada. Ha, bunu için 8 parçayı bulmam lazımmış. Çıkış anahtarımız burası. Yani biz buraya geçeceğiz. Anahtar geçtim. Anahtar mı geçtim?
Nerede? Lan öldürdü. Watch a video. Ne oluyor? 7. 7, hayır. Hayır. Abi odadan anahtarı geç, öldük. Kaybettik. Abi nasıl kaybederiz? Sattık ya. Anahtarın dibinden geçsek geç abi. Anahtarı geç, şu an oyunu kaybettik. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Gene başaramadık. Başarsak şaşarım zaten. Bir şeyde başarsak şaşarım. Şimdi şu odadan başlayalım. Ne taraf oluyor? Yan odalar oluyor. Burada anahtar. Tamam, bir anahtarımız oldu. Parçacık yok. Karşı tarafa bakalım. Lan lan. Oğlum bak git. Artistik yapma. İlk anahtarımızı kullandık. Ha daha demin biz buraya girmemişiz bu arada. Parçacık bulduk. Bir parça bulduk. 1'e 8 oldu. Daha kaldı birkaç tane daha. Wow. Resimlere gel. Bu okul oyununda da vardı Slender'ın. Oğlum bak git. Ha bak ne dedim. Şu geçtiğimiz kapılardan da bakmamız lazım arkalarına. Çünkü gerçekten bir şey çıkabiliyor. Burada yine bir ağlama sesleri. Ben bu odaya gelmiştim. Bak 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 izle. Bak bak bak. Bak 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 hareketlere bak. Tamam, bu oradaki resme basarsanız çıkıyor bu arada. Bu efekt. Haberiniz olsun. Aklınızda bulunsun abi. Odalara girince arkana da bak, anahtar oluyor demiş. Evet evet, fark ettim onu. Mesela burada var mı? Yok. Adam öldü mü canım? Tablo canlandı. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buradan aşağı iniyor. Tabii ki de aşağı açamıyoruz şu anda. Başka bilmem ne anahtarı istiyor. O anahtarı da elimizde olmadığı için gerçekten de GG şu anda. Bura nereye?
Aman aman nereye geldik?
Eleman yine bakıyor, bak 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 kafaya bak kafaya. Hareketlere bak hareketlere. Burada da parça yok. Ha burada var. 3. Kapı kilitli, anahtar. Aha anahtar. Anahtarlar vallahi koltuğun altından çıktı. Kalıp beni ara. Lan Slendrina modemi söktün götürdün, bir sakin ol ya. Bizim burada ne işimiz var bilmiyorum. Sen sonra ben sana anlatayım yani. Biz buraya niye giriyoruz? Niye bu manyak Slendrina ile uğraşıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Uğraşıyorum uğraşıyor. 4 oldu. 4 kaldı. 4 oldu. 4 kaldı. Slendrina bir git. Yürü git. Evet hocam. Buraya da baktık. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Bir yerden üst kata çıkılıyordu. Bu orta kat. Tamam. Kapı kilitli. Kilitli kapıyı unutmayalım. Oraya tekrar uğrayacağız. Slendrina bize niye bu kadar takmış? Hiçbir fikrim yok. Takmış yani. Bir kapı kilitli daha. Bir parça daha. Bizim anahtara ihtiyacımız var. Kesinlikle anahtara ihtiyacımız var. Örümcek korktun mu? Kaç abi. Allah'tan burada bana ekstradan saldıran bir şey yok. Başka oyunlarda ekstradan saldıran şeyler de oluyordu. Bunda yok. Bu da kilitli. Burada da bir la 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 la. 6 oldu.
Anahtar lazım bana. Anahtar yok abi ya. Puf. Aha. Tamam, güzel bir anahtar bulduk. Çok hoş. Ama bir tane bulduk. Daha çok fazla kilitli kapı var. Bu açtığımdan bir şey çıksın lütfen. Yes, anahtar. Abi anahtar kullandığım kapıda tekrar anahtar çıkıyor. Neyse, parçacı da varmış. 8'e 7, bir parça kaldı. Son parça nerede? Aşağıda açmadığım bir kapı vardı değil mi? Hemen inelim. Burada parça bulmamız lazım. Allah! Anahtar. İlk oynadığımızda burada parça çıkmamıştı. Yine parça vermiyor galiba. Parça çıkmıyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de efendim. Şimdi düşünelim. Kilitli bir kapı daha olması lazım. Buralarda bir yerlerde bir kilitli kapı daha var. Açmadım. Orayı bulmam lazım. Orası neresi işte? Açmadım bir kapı daha var. Bir de onu bulmaya çalışmak da ayrı bir dert. Yani büyük ihtimalle o kilitli kapıdan çıkacak. Ya da çıkmayacak. O ayrı bir konu. Burayı da açmışız. Açmadım kapı kalmadı. Ah, bura. Lan!
Ne oluyor lan?
Bu oda boş. Ama anahtar kullanmadı. Burası zaten açıkmış. Zaten ben buraya atlamış mı ya? Oğlum ben buralara niye bakmamışım? Evet, son parçayı da bulduk. Hayırlı olsun. Şimdi kabinete geri döneceğiz. Hani o ana salona. Tüm parçalar bizde. Tamam, geri döndük. Şimdi bana anahtar verecek büyük ihtimalle. Tamam. Şimdi Cellar Door. Stairs. Cellar Door. Tamam, nerede olduğunu gördük. Üst katta mı, alt katta mı? Alt katta. Düz git. Buradan dön. Tamam, doğru yol. Böyle dümdüz gideceğiz abi. Böyle gidiyoruz dümdüz. Hayırlısı artık nereye git. Aha bu. Aha şuradan. Bu koridorun sonuna go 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 go. Ondan sonra go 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 go. Sonra bir daha dön. Adam bir de koşamıyor ya. Tamam, burada. Burası. Bulduk. Açıyorum. Açıyorum. Aa, açtım. Bir de bodrum var deme bana. Buradan kalpten giderim he. Oğlum bir de bodruma mı bakacağız? Sen şaka yapıyor olmalısın. Bu bodrum niye var? Şimdi bana bir de kitap buldurtturuyormuş. Düşünsenize. Bizim buradaki amacımız ne? Ayıptır sorması. Levye mi? Aa! Levye. Levye verdi abi. Anladık hocam, tamam. Levye verdim. Ne yapacağız ki bu? Slendrina'yı gördük bu arada. Küçük minnak bir tane Slendrina vardı. Sağ mı sol mu? Buradan gidelim. Her zaman sağa gitmek iyidir abi. Sağa gidelim. 10 tane kitap bul derse ben burada bayılırım. Allah Allah'ım bir çekil çekil reis. Ne oluyor lan? Anahtar kullandı. Anahtarlar koltuğun altında ama işte açtığımız yerlerde de hiçbir şey çıkmıyor. O da ayrı bir konu. Hayda! Slenderman mı? Nasıl yani? Slenderman'ın annesi Slenderman Slenderman miymiş? Ya öyleydi galiba. Öyle hatırlıyordum da. Ben şok. Olaylar karışır. Uy!
Abi nasıl olur bu? Ailecek kafayı daldılar. Ailecek yok ettiler beni. Öldürdüler ailecek. Evet, bitti. İnanılmaz. Bu arada ben bunu oynamadım. Şimdi hatırladım çünkü böyle bir olay kesinlikle hatırlamıyorum. Evet sevgili dostlar, bugün House of Slendrina oynadık ve oynamadığım tek Slendrina oyununda oynamış bulunmaktayız arkadaşlar. Yine bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.